Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte temizlik günü vlog çekiyoruz. Şimdi kızlarımı çağıracağım. Kızlar. Ay, ay. Efendim anne. Video çekiyorum. Merhaba. Ay. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. <laughs> Merhaba. Ulan size merhaba diyorlardır. Şimdi temizlik günü vlog çekiyoruz. Ha. Ne? Ne? Hayır! No telefon. Temizlik günü no. Hayır. Ha, atlayacağım. Kızım hayır. Ya tamam ya. Atlamayacaktım zaten. O kadar da saf değilim herhalde. Tamam. İlk başta evi süpüreceğiz. Zaten siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Doğru, biz burada yatalım. Çocuklar hayır, o kadar da şey değil. Siz de etraftaki duvarlardaki tozları alacaksın sen. Şöyle tozları alacaksın. Sen de yerdeki şey şöyle çok büyük kırıntıları alacaksın. Bunlarla mı yani? Ay. Bunlarla mı? Ya bu nasıl temizlik ya? Büyük kıllar alacaksın. Büyük şeyleri alacaksın yani. Büyük yani süpürgeye girmeyecek şeyleri. Ya bir dur. Şunları şuraya çek ha. Kızım ya ayak altında dolaşma. Anne hem şey diyorsun hem ya yapın diyorsun hem ayak altında dolaşmayın diyorsun. Ben ne yapayım, tezgahın üstünde mi durayım? Ya kızım ya. Ama burada süpürüyoruz evi yani. Biz de süpürmeye çalışıyoruz. Ha, biz de toz almaya çalışıyoruz o zaman anne. Uf ya. Daha bu şeyi yıkayacağız. Neydi? Çamaşırı yıkayacağız. Ay, arkadaşlar. Daha bulaşık yıkayacağız. Bulaşık diyorum senin yüzüne. Çamaşır yıkayacağız ya. Tamam anne ya, niye kızıyorsun? Tamam, ayak altında dolaşma. Burası bitti zaten anne, benim işim burada bitti. Şuraları yapayım. Ha, ha, ha. Yeni eve taşınıyoruz bu arada arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Kızım bak yetişiyorum sana. Oh, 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 oh. Ay çok terledim. Oy, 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 oy. Bu arada arkadaşlar yeni evimiz vlog çekeceğim. Ay ben de yoruldum. Yeni ev temizliği vlog çekeceğim. Yeni evin temizliğini zaten direkt yapacağım. Çünkü temizlik güzel bir şey. Bence çok kötü bir şey. Ben sevmiyorum mesela. Sevmiyor arkadaşlar. Bence sevmeli. Hayır anne hiç sevmiyorum. Büyüyünce anlayacaksın kızım. Bence de anlarım da kötülüğünü anlarım. Yorulmayı anlarım. Ben yoruluyorum şu an. Kızım abartma. Hadi hadi. Ben seni geçtim. Ben seni geçtim. Oh, hızlı süpürüyorsun anne sen çünkü. Ben koşarak temizliyorum çünkü. Kızım burayı çok temizledik. Gel şuraya. Ben seni şey yapayım. Şöyle. Sen şey yap. Şu kadar anne. Hoppa. He? Tamam. Sen hala burada mısın kızım? <coughs> Ben hala buradaydım. Neyse. Tek büyük büyük çöpler burada var çünkü. Ay. Anne ya bu saçma oldu. Sen o zaman tuvaleti temizleyeceksin. Pompa aldık. Pıçık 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 pıçık. Pıçık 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 pıçık. İyi, iğrenç. Ay kardeşime üzülüyorum valla. Bence kardeşime üzülmelisin anne. Ya. Sen de buranın tozunu alacaksın zaten kızım. Arkadaşlar çok fazla ses çıkıyorsa özür dilerim. Oy. Oy anne burası çok zor. Tamam tuvaleti de temizleyeceksin daha kızım. Kızım sen temizleye dur. Biz de burayı temizleye duralım. Duralım. Öğlen olsun. Yok ya da. Yok ya da öğlen olmasın daha. Sabah olsun. Ya anne. Daha temizleyeceğiz. Daha balkonu yapacağız. Balkonun şeyini almak bu arada neydi? Neydi? Villada yapmak çok zor. Çok güzel oluyor. Çok rahatlatıcı oluyor bu arada. <clears throat> Daha çamaşır yıkayacağız. Ya anne midem bulanıyor.
Koydum ha. Bununla. Ya en kötüsünü bana veriyorsun ama. Tamam yeter ya bu kadar. Kızım o zaman sen şey yap. Temizlik şey yap. Ne yap ya? Bir şey yap ama yani. Çamaşır sepetimiz nerede arkadaşlar? Bir dakika, çok özür dilerim. Çamaşır sepeti. Çamaşır sepeti arkadaşlar bu. Öyle düşünün. Zaten öyle diyebiliyorum. Arkadaşlar bir dakika. Eşyayı bulamıyorum. O sürekli o eşyayı bulamıyorum nedense. Nedense bulamıyorum onu. Tek onu bulamıyorum neredeyse. Ah, buldum. Bence bu kadar abartma. Ay. Bir dakika arkadaşlar. Bence bu kadar fazla yığın olabilir. Heh. Çocuklar, sen çamaşırları beraber yıkayalım. Bu yukarı kat bitti. Hani çok şükür bitti. Şimdi çamaşırları beraber yıkayacağız. Çamaşır hangisi çamaşır makinesiydi? Ha, bu çamaşır makinesiydi. Şu yanındaki de kurutmaydı. Şu çamaşır makinesi olduğuna göre buraya asmayalım kızlarım. Şöyle doldur o. O mis gibi. Bir de şundan karıştıralım. Çok güzel olsun. Şundan da karıştıralım. Bu ikisinden de karıştıralım. Şaka yaptım. Arkadaşlar şunu hiç dökmemiş gibi davranalım. Bu daha güzel çünkü. Heh, tamam. Tamam, bu yıkanıyor. O sırada bu yıkan. Ay, ne bileyim. O yıkandığı sırada 3, 2, 1. Biz de aşağıyı süpürelim. Aşağıyı sen toz alacaksın. Aşağıyı şimdi kızım yukarıyı ilk bir yukarıyı yukarı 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 katı, yani şu an olduğumuz katı Vileda ile şey yapalım. Şuna da kızım yapsın. Bir dakika kızım, sen şuna yapacaksın. Sen bunu yapacaksın. Sen burayı yap. Sen burayı yap. Ben burayı yapacağım. Dur. Oh. Mis gibi. Vileda yapmak aslında çok kolay. Süpürmek çok zor çünkü bir sürü şeyler var, kirler var. Çünkü süpürmeyi iyi yapmazsak Vileda'ya yapışır bütün şeyler, kıllar. Ha, hay, ha, dur, dur. Ha, ya ben yıkayırken, ha, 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 suya batır. Ha, ay, ay, ha, ay, ya. Ha, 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 ha. Hay, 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 hay. Aa, en güzel yer. Hayır kızım, orayı sen bana bırak. Tamam ya. Hop. Rahatlatıcı yere geldik. Şu yastıkları yerden kaldıralım. Oh, oh, oh. Oy çok güzel. Şu an altına ha. Tamam. Kızım tamam. Yukarı kat bitti. Daha villadayı aşağıya yapacağız. Aşağıya villadayı götürelim. Bunu da götür. Şu kızım şunu da tut. Hoppa. Hoppa. Hemen aşağıya inelim. Aşağıya. Tamam. Hadi, hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir dakika. Kızım sen bana şunu ver. Ay, anne, deterjan suya düştü emziğim. Yıka hemen onu. Yıka, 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 yıka emziği, yıka. Yıka emziği. Emziği. Hı, tamam. Ya iyi. Şunu al.
İlk süpüreceğiz. Şunları o yüzden. Sonra toz alırsınız kızım. İlk süpüreceğiz. Bahçeyi bile süpürüyorum. Çünkü bizim bahçemiz sonuçta. Daha çim biçeceğiz. Çocuklar, daha çim biçeceğiz. Haberiniz olsun. Hızlı süpürüyorum çünkü süper hızlı arkadaşlar. Yani süper hızlı olduğu için aynı yere süpürmeye gerek yok. Bahçeyi bu yalnız süpürmeyeyim. Süpür süpür. Şimdi aynı yerden değil, diğer taraftan. Oh. O olmadı. Şurayı hemen başlayayım en baştan. Ay, su açık kalmış. Oy, oh. Süpür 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 süpür. Oh, tamam oldu. Şimdi de villada yapabiliriz. Villada yapalım veya toz alalım. Ben alırım kızım. Yok ya da sen al o kadarını da. Şuraya bahçenin. Hı. Zıpla. Zıpla. <laughs> Tamam. Hı. Şuraya. <laughs> Süpüreyim. Süpüreyim aslında şey alayım. Tozunu alayım. Biz nereden aldık ya? Çok güzel. Çok tatlı pompalıcı. Bahçenin duvarlarında. Ha, şu evimizin. Hemen aldık. Şimdi şeyde onun ismi nedir ya? Şimdi Villada'da. Villada'yı demin kim yapmıştı? Ben yapmıştım anne. Tamam Mia. O sefer sen de o zaman şey. Luna. Şey ismi oldu. Villada ha ha ha. Oh, ben alırım ya da ya. Bütün işi ben yapıyorum zaten. Koku da yayıyorum. Hı. Zaten villa da çok kolay. Her yerine yayıyor zaten. Bunu bahçeyi alayım.
Ha. Ben alayım bir de üstüne. Bir de üstüne ben alayım. Azıcık kalmıştır. Ben alayım o kadarını da. Oh, oh. Oh, oy, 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 çok güzel oldu. Koş, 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 koş. Ay, bence çok güzel oldu. Başka ne yapsak? Temizlik bittiğine göre bir yorgun kahvesi içeyim ben. Yorgunluk kahvesini içmeye hazırım. Çünkü yok, yorgunluk kahvesi içmem lazım. Çünkü yorgunluk kahvesi içmem lazım yani. Bu <laughs> yorgunluk kahvesi için kahve makinemiz şuraya koyuyorum makinemize. Fincanım da şunu seçiyorum tabii ki de. Hemen yorgunluk kahvesi zaten pişmiş bir şekilde var. Ne var? Ha. Tamam. Çocuklar size de süt veriyor. Sütlü içmem lazım. Her zamanki gibi. Her zamanki gibi ice latte gibi bir şey yapıyorum. Ice latte gibi şey yapıyorum. Size de sütünüzden vereceğim çocuklar. Yani size sütünüzden vereceğim. Sütünüzü ısıtacağım. Çok güzel olacak çocuklar. Kendime sütlü kahve yapayım. Tamam. Tamam. Çok güzel sütlü kahvem hazır. Çocukların biberonunda sütünü vereyim. Isınıyor. Isınıyor. Çocuklar kucağımdan yenin. Ya arkadaşlar inanamazsınız ama bir şey oldu yine. Bir dakika arkadaşlar, çok özür dilerim. Çok kötü bir şey oldu. Şimdi biberonda sütü ısınıyor gibi düşünelim. Ya lütfen gerçekten Toca Boca böyle yapmasın. Gerçekten neden böyle oluyor ben anlamıyorum. Tamam arkadaşlar. Çok özür dilerim bu arada. Video çok kötü olacak diye çok üzülüyorum. Sonra beğenmeyeceksiniz diye üzülüyorum. O yüzden.
Heh, çocukların biber ha. Şöyle bir tadına bakayım. Oh, tamam, o kadar da sıcak olmamış. Şunu da ısıtayım. Ay yer kızım. Tamam, bunu da alalım. Kızım siz de gelin. İçeride film keyfi yapalım. Şey izleyelim o zaman. Sizin çizgi filminizi izleyelim. Hı, tamam. Sizin çizgi filminizi izleyelim. Arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Sonraki videoda part 2'de, part 2 değil aslında. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.